Ülkemizin savunmasının milli silahlarımız, sistemlerimiz ve mühimmatlarımızla havada, karada, denizde ve uzayda sağlanması için ihtiyaç duyulan kritik teknolojileri, malzemeleri ve bileşenlerini artık biz geliştiriyor, biz üretiyoruz.
Diyor ve ekliyoruz. Dünyaya parmak ısırtan savunma sanayimizin amacı ne Yunan ne Ermeni ne de Suriye'dir. Tek hedef askerimizin başına çuval geçiren Amerika'dır. Kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz. O çuvalı unutacak bir asker bir yönetici doğacaksa bu topraklarda kahrolsun mahvolsun. Açıktan Amerika'ya ve onun yardakçısı Avrupa'ya payanda olamayan içimizdeki küreselci vatan hainleridir aslında çuvalın vebali. İçimizdeki devşirmelerin yeni kıvamı küreselcilik. İçimizdeki çürük yumurtaların Amerika ve NATO yanlısı olabilmesinin yeni yolu küreselcilik. Avrupa hayranı, İngiliz pespayesi onun bunun çocuğu küreselciler Türk değildir. Bu toprakların yerlisi değildir. Bu topraklarda doğmuş olsa da onların kökü batıdadır. Haysiyetsizlik, namussuzluk, vatan hainliği onlara İngiliz zırhlısı ile kaçan Ali Kemal'den miras kaldı. Videoyu beğenerek emeğimize karşılık verir ve abone olarak her gün yayınladığımız savaşan sanayi videolarından haberdar olabilirsiniz.